Merhabalar dostlar. yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde toplam dört tane hisseye tedbir kararı geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman seans sonunda hemen gelen tedbir kararları, hemen bakalım arkadaşlar nedir ne değildir diye. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu diye pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi baktığımız zaman bunların çoğu arkadaşlar uçan kaçan hisseler. Elit, Flap ve Trilç payları arkadaşlar. İlk üç hissemiz. Bakın ne diyor açıklamasında. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Elit, Flap ve Trilç payları arkadaşlar yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinden yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar ne yapmışlar? Kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. İlk üç hissemiz bu şekilde. Baktığımız zaman diğer hisseye arkadaşlar hemen şöyle son bir tane hissemiz kaldı. Bu da yine on sekiz kırk üçte geldi. Bir tedbir kararı olarak baktığımızda bu da kontrol ettiğimizde arkadaşlar Ulaş. Ulaş payları, Ulaş ciddi bir arkadaşlar primlenme yapmıştı. yüzde elli altmış gibi yanlış hatırlamıyorsam son bir iki haftada. yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiri işlemi görecektir. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limiti emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktarı azaltımının, emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan V B T S kapsamındaki önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri de emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor. Hayırlısı olsun. Tabi dediğimiz gibi arkadaşlar burada aşırı ani hareketleri küçük yatırımcılardan korumak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani bu tür ani hareketlerde küçük yatırımcılar genelde hızlı şekilde ya alıyorlar ya satıyorlar. Zarar etme noktaları çok fazla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.